Gerçi mizahçının ya da yaratan herhangi bir kimsenin bazı meslekleri de rencide ettiği açıktır. Mizahçı bazı meslekleri çok sık kullanır. Rencide etme boyutunda kabaca kullananlar da vardır. Mesela politikacı öyle bir tiptir. Öyle bir meslektir, politikayla uğraşanların durumu odur. Yani mizahçıya malzeme olurlar sıklıkla. Ve yani onu istediğin gibi kullanırsın. Gerçi o öyle çok kırılgan bir meslek değil. Yani politikacı istediğin gibi eğip bükebilirsin. Ona bir şey olmaz. Onu bıraktığın zaman kendi haline gelir o. Ama hoyrat kullanılan, mizah malzemesi olarak hoyrat kullanılan meslekler vardır. Doktor, hemşire falan, bunlar da hoyrat kullanılır. Hep can sıkıcı üzerine espriler yapılır fıkralarda falan. Hafif meşrep gösterilir hemşire falan. Ama yani bir şeye hizmet etsin diye bir tiptir. Bütün evrensel karikatürü de incele. Hemşire deyince böyle göğüslerini daha yuvarlak çizersin, poposu biraz çıkıktır, etekleri kısadır, hafif meşreptir biraz. Ciddi bir doktorun yanına böyle bir hemşire tipi çizdiğin zaman ikisi birbirini dengeler. Bütün hemşireler öyledir diye bir mesaj gizli değildir. Gizli bir görev için çizilmemiştir o karikatür. Hemşirelere nazire olsun diye yaptık. Hayır. Nasıl Karagöz Hacivat, Kavuklu Pişekar, bilmem, bilmem kim de bilmem kim. O doktor ve o hemşire güzeldir yan yana. Bütün karikatürlerde vardır. Ha öyle hemşire var mı gerçekten? Yok, öyle olsa hemen yatayım Amerikan'a. Biz öyle değiliz diyerek hemşire kardeşlerin yürümesi doğru değil. Ama kırılgan meslektir, kırılırlar. Doktor da öyle, mukaddes bir görevdir ama birçok fıkrada madaradırlar hep yani doktor deyince. Var mı doktor kimse? Nerede efendim? Peki. Çok ilgileneceğiz zannetti herhalde. Nerede ablacığım? Bakayım elinizi sallayayım mı? Biraz. Ha merhaba. Siz doktorsunuz. Ha canım benim. Var mı uzmanlığınız falan? Nedir? Çocuk hekimisiniz. Çocuk. Cerrahi falan mı yoksa çocuk hastalıkları? Efendim? Ney? Düz çocuk. Ortopedi yani. Hakikaten mi? Gel doğru söyle. Nereden mezunsunuz? Lay down on the floor. Tıp fakültesinden mi? Hadi be. Hangisinden mezunsunuz abi? Cerrahpaşa. Kaç mezunusunuz? 90. 95.
Kalk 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 kalk. 95. Anadolu çok değişmiş değil mi efendim? 95'te mezun olmuş düşün. Sezar'la arasında çok az var. 1900 değil mi? 95 deyince dedim oho ya. Daha okul yoktu o zaman. Çünkü 1071'de Anadolu'ya girdik, onu biliyorum. 95'te tıbı bitirmiş olamaz. Çocuk hekimliği, vay be, önemli meslekti. Ama doktor işte bak önemli insanlar dedim ya, konuşuruz. İsminiz neydi ablacığım? Ebru. Ebru. Duydum efendim. Ne çok sallamadım onun için. Ebru. Sanki öyle bir şey bekliyor ki. Ne? Ebru mu? Ebru işte. Yani, sanki öyle bir ismi var ya hani. Söyleyince bende bir şey olacak. Batlamyus. Ne? Ebru işte. Zaten herkes Ebru. Bütün 72'liler Ebru değil mi?